Sürekli olarak sorun üreten, sonra kendi ürettiği sorunlarla ülkeyi yoran bir iktidar vardır. Kendi ürettiği sorunlarla uğraşırken bunu bir başarı sayan bir iktidar zihniyeti vardır. Bu zihniyetle bu ülkedeki ne yokluk ne yoksullukla mücadele edilebilir. Günübirlik kararlarla Türkiye'yi yoksullaştıran ama bir avuç insanı sürekli zenginleştiren politikaların bu ülkeye kazandırabileceği hiçbir şey yoktur. Onun için İyi Parti grubu tarafından verilen araştırma önergesinin mecliste kabul edilmesi ve kurulacak komisyonla bu ülkede izlenecek ekonomik politikaların meclisin ağırlığıyla belirlenip hükümetin önüne konulması gerektiğine inanmaktayım. Bakın yıllardır izledikleri politikalar neticesinde zengini daha da zengin hale getirmektedir. 2002 yılında 1 milyon TL üzerinde mevduatın toplam mevduat içerisindeki payı yüzde 24 iken bugün yüzde 64 olmuş vaziyettedir. Diğer taraftan yeni yıla girdik Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle varlık barışı yasası üçüncü kez uzatılıyor. Kara parayı aklayan, tek kuruş vergi ödemeyen bir kesimin varlığı tekrar meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Bunun da ötesinde dövize bağlı garantilerle yine yandaş bu ülkenin balını kaymağını yiyen kesime servet aktarılıyor. Ama diğer taraftan vatandaşın haline bakıyoruz. TÜİK verilerine göre bu ülkede 4 milyon kişinin günlük geliri 16 liradır. 1 kilo un demektir markete gittiğiniz zaman. Yine TÜİK verilerine göre 16 milyon kişi de günlük 29 lirayla yaşamaktadır. O da bir litre ayçiçek yağı etmektedir. Türkiye'de böylesine derin bir yoksulluk vardır ve bu yoksulluğa bu hükümetin çare bulması, çözüm üretmesi imkan dahilinde değildir. Türk işin yapmış olduğu açıklamaya göre bekar bir çalışanın aylık yaşam maliyeti 4927 liradır. Elbette politikaların gözden geçirilmesi, bir araştırma önergesiyle durumu gözden geçirmesi ve yeni bir politika üretmesi lazımdır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.